Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda A V'nin analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler de varsa ve bunları da yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar, bu altcoin'lerin de analizlerini yaparız. A V'nin analizine geçecek olursak güncel fiyat şu an için iki yüz üç seviyesinde arkadaşlar ve bizim A V'de gerçekten fiyatlanma potansiyeli beklediğimiz, e, fiyatlanma potansiyelini çok yüksekte beklediğimiz coinlerden sadece bir tanesi arkadaşlar. Bunun sebebi ise proje gerçekten çok kaliteli, proje gerçekten çok mantıklı ve adet lot sayısı gerçekten çok düşük arkadaşlar. Biz her zaman ne diyoruz? E, adet bir coin'de adet ne kadar azsa fiyatlanma potansiyeli o kadar yüksektir diyoruz arkadaşlar ki A V'nin de zaten şu an için iki yüz dolar seviyesinde olmasının tek sebebi bu arkadaşlar. A V'ye iki yüz dolar seviyesi de gerçekten çok ucuz kalıyor, çok düşük kalıyor. Ee, uzun, orta uzun vadede gerçekten dört bin, dört bin beş yüz, beş bin dolar seviyelerine kadar yükseliş gösterme potansiyeline sahip bir coin. Fakat bu kısa vadede şu an için mümkün değil. E, bu seviyelere ne zaman çıkar? Boğa sezonuna gireriz, hacimlenme meydana gelir ve A V gerçekten de fiyatlanır arkadaşlar. Tabii ki bu ilk boğada gerçekleşmeyebilir. Ancak birkaç boğa dönemi sonrasında A V'nin fiyatını biz dört bin, dört bin beş yüz dolar seviyelerinde görebiliriz arkadaşlar. iki yüz kırk üç seviyesi bizim yükselişteki ana direnç noktamızdı. Bunu zaten daha öncesinde videosunu çekerek belirtmiştik arkadaşlar. Kırılım gelmedi. Gelmediği gibi Bitcoin'de de bir geri çekilme geldi ve bu geri çekilmeden de A V nasibini aldı arkadaşlar. yüz doksan dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yaşadı. Fakat geri çekilmeler Bitcoin'in analizini yaptıktan sonra devam edeceğini gösteriyor bizlere. E, Bitcoin ne zamanki kırk dört dört yüz seksen yedi üzerine atar kendisini, o zaman biz geri çekilme bitti diyebiliriz arkadaşlar ve gönül rahatlığıyla pozisyonlarımıza girebiliriz. Fakat Bitcoin'de kırk dört dört yüz seksen yedi altında, e, geri çekilme devam ettiği sürece, ki şu anda da o şekilde devam ediyor ve, e, otuz dokuz bin iki yüz seksen üçe kadar bir geri çekilme potansiyeli taşıyor Bitcoin arkadaşlar. Bu da ciddi manada altcoin'leri ezecektir. Onun için yatırımları yaparken, e, alımları yaparken dikkatli olalım ve kademeli bir şekilde alım yapalım arkadaşlar. A V'de yükselişten bahsedebilmemiz için iki yüz kırk üç seviyesi üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. E, bunda hemfikir olalım.
Geri çekilmede de arkadaşlar yüz yetmiş dört dolar seviyesi gerçekten önemli bir destek. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Altına kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar yüz kırk sekiz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme gelme potansiyeline sahip Aave Coin. Ee, onun dışında Aave için söyleyeceğimiz başka bir şey yok arkadaşlar. Dikkatli olun. Alımlarınızı kademeli yapın. Kademeli alım yaptığınız sürece kesinlikle zarar etme imkanınız sıfır. Her zaman sermayenizin belli bir kısmıyla coin'e giriş yapın arkadaşlar ve e, sermayenin aslında büyük kısmını e, kenarda nakit bir şekilde bulundurun ki geri çekilmelerde eklemenizi yapıp e, orta uzun vadede yolunuza emin adımlarla devam edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.